Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli haberlerle karşınızdayız. Çavuşoğlu'ndan son dakika önemli mesajlar. Kıymetli takipçilerimiz, Katar'da Türkiye, Rusya, Katar Üçlü Dışişleri Bakanları toplantısına katılan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye, Suriye'nin bütün topraklarını savunmaya, sivilleri korumaya ve terör örgütleriyle savaşmaya devam edecek dedi. Rus Dışişleri Bakanı Lavrov ise Rusya, Türkiye ve Katar, Suriye'de ayrılıkçılık girişimine karşı mücadele etme konusunda anlaştı dedi. Toplantı sonrası düzenlenen basın toplantısında Çavuşoğlu Suriye'nin toprak bütünlüğüne vurgu yaptı. Amacımız Suriye'de kalıcı çözüm çabalarına katkıda bulunmak. Bu amaçla verimli toplantılar gerçekleştirdik. Suriye'deki insani durumu ele aldık. Pandemiyle daha da kötüleşti. Çabaların önünde engeller oluştu. altı buçuk milyondan fazla insan Suriye dışında yaşıyor. Bunların üç nokta dört milyonu Türkiye'de yaşıyor. Türkiye, Suriye'nin toprak bütünlüğünü savunmaya, sivilleri korumaya ve terör örgütleriyle savaşmaya devam edecek dedi. on yıldır Suriye'deki durumu suistimal eden terör örgütleri var. DAEŞ, P K K, Y P G gibi terör örgütlerini toplantıda ele aldık. Suriye'nin sınır bütünlüğünü desteklediğimizi vurguladık. Suriye'nin birliğine yönelik desteklerimiz devam edecek dedi. Ayrıca bir sonraki toplantıyı Türkiye'de yapmak konusunda mutabık kıldık. Amacımız Suriye'de kalıcı bir barışın tesis edilmesidir dedi. Lavrov ise Rusya, Türkiye ve Katar Suriye'de ayrıcalıklık girişimine karşı mücadele etme konusunda anlaştığı ifadelerini kullandı.